Hanımlar beyler merhaba. Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Ya video biraz geciktirsem hemen ooo su koyuverdin, yine mi koymadın, eski video mu? Bekle kardeşim. Hem bazılarınız o videoları bekletiyorum, gece dinliyorum, izliyorum diyorsunuz. Yani hani böyle eski radyo programı dinliyormuş gibi yani falan. O kadar da bu radyo programları başka, bu başka bir şey. O kadar da yıllar öncesine dönüp de oy o günleri dinliyormuş gibi. Ya biraz bugün de yaşayın Allah aşkına. Habire o yılları yaş. Ne kadar meraklısınız ergenlik yıllarınıza. Büyüdünüz, kadayıf oldunuz. Kabullenmek lazım. Ben de kabulleniyorum bak. Herkes tabii benim gibi hani Benjamin Button gibi böyle yaş aldıkça daha böyle bir tertemiz. Bak yumuşacık böyle tabak gibi surata, nur yüze sahip olmuyor. Allah bilir ne kaknem ne çirkin hale <laughs> geldiniz. <laughs> Söylediğime güldüm ama olabilir yani. Ne hale gel. Kimisi vallahi genç kızlığındayken böyle incecik çıtı pıtı oluyor. Evlenmiş oluyor. Çoluğu çocuk oluyor. Bir bakıyorsun aşure kazanı gibi kıçı oluyor. Yani erkek için de aynı. Bir göbeği oluyor. Pöhö. İşkembe dışarı fırlamış inek gibi. Yani hani o halimizi bile kabul etmemiz gerekiyor. Kendimizle barışık olmamız gerekiyor. Evlere tıkıldık kaldık. İnşallah en yakın zamanda bol bol dua edelim bari. Hani dua edelim de şu, gerçi biz tıkıldık kaldık derken biz tıkıldık kaldık. Bir yığın öküz yollarda. Ya adama polis geliyor, kalkın diyor buradan. Polis gidince tekrar oturuyor. Çünkü geri zekalı. Yani evet, içimizde zaten yıllardır söylüyorum yani. Yarımızdan fazlası geri zekalı. Bunlar da ortaya çıkıyor. Bunlar ne kural dinlerler, ne yasak dinlerler. Hiçbir şey dinler. Hiçbir şey bilmiyor. Öğretilemiyor, eğitilemiyor yani. Hadi geri zekalılığın hangi seviyesi bilemiyorum. Ya, ama bir şekilde yaşamsal fonksiyonlarını devam ettiriyorlar. En iyi çalışan yerleri altları, bacaklarının arası. Orası çok iyi çalışıyor. Şey gibi, baskı makine, rotatif, tıpı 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 çıkarıyor. Onun dışında hiçbir yerde fazla bir beklentin olmasın yani. Ama oraya geldiği zaman maşallah hiç durmuyor. Cristiano Ronaldo Portekizli bir futbolcu biliyorsunuz. Bir balıkçı köyü olan Canical'da haftalığı 3500 pound olan süper lüks bir villa kiralamış. Kendi İtalya'ya dönse bile ailesi bu koronavirüs günlerinde orada kalsın diye. Öyle böyle bir şey değil. Fotoğraflarına baktım. Yani bizim evlerimizde mesela koronavirüs günlerinde boşanmalar artıyor diyorlar, kavgalar artıyor. Çünkü herkes, daha önce de söyledim, göt kadar evlerde yaşıyoruz. Yani hani o onu görmesin, bu bunu görmesin mümkün değil. Mutfakta karşılaşırsın, mutfaktan dönersin karşıda tuvalet vardır. Soluna dön, orada banyo, bir kıçı kırık koridor, koridorun sonunda yatak odası. Bitti işte. Happy topu bu kadar.
Sonra bazı doktorlar da diyorlar ki mümkünse aynı tuvaleti kullanmayın. Nereye? Bahçeye mi sıçsın? Bir tane tuvaleti var insanların evlerinde. Sanki hani böyle çok farklı yerlerde yaşıyormuşuz gibi mümkün olduğunca farklı tuvaletleri kullan. E zaten insanlar geri zekalı da o kadar da değil. Evde bir hasta varsa tabii ki yani o bilince sahip olanlardan bahsediyorum. Başka tuvaleti kullanırlar. Çünkü o bilince sahip olmayan dedim ya, yarımızdan fazlası belki o bilince sahip değil. Adam hasta oluyor, apartmandaki diğer komşuları geçmiş olsuna gidiyor. Onlar da korona kapıyor. E yani akıl akıl götüme takıl. Boşuna demiyorum işte bunu. Yani akıl akıl gel takıl götüme. Daha ondan bile biraz bir şey öğrenebilirsin. Yani bu kadar olmaz ki. Adam korona haydi bunlar ayakları kıçlarına değe değe şeye gidiyorlar. Geçmiş olsun gidiyorlar. Bok mu var? Otur oturduğun yere, iyileştiği zaman gider. Telefon et falan yani. Bunlar hiçbir şeyden anlamıyorlar ya. Yağmur Sevgi Koysal. Oyuncu Yağmur Sevgi Koysal hiç duymadım. Çünkü hani muhtemelen çok iyi bir oyuncudur falan filan ama televizyon dizileriyle çok alakam olmadığı için yani böyle içli dışlı yabancı diziler, filmler falan falan seyrediyorum ama hani bizim yerli dizilerde bir iki tane böyle izlediğim var ama hani belki de tanıdığım bir kızdır. Fotoğrafını da koymamışım buraya. Yani bilmiyorum yani. Ve Anıl Yüksel. 3 yıllık evlilikleri bitiyormuş. Yani milletin uçkuru ya da gerdiği sonuçlanıyor, beni ilgilendirmiyor. Niye bu haberi almışım? Mutlaka bir şimdi aklıma gelir. Karşılıklı boşanma davası açan çift mahkemeden koruma talebinde bulundu. İkisi için 3 aylık uzaklaştırma kararı çıktı. Bu da bir son zamanlarda çok popüler oldu. Bizim yasalarımızda da falan böyle bir şey eskiden öyle 3 ay işte uzaklaştırma istiyorum, evime gelmesin. Hani son zamanlarda çok duyar hale geldik. Hani onun bir uzunluğu var, şey bir alanı var herhalde, oraya yanaşmıyor. Eşinin lüks düşkünü olduğunu, hatırladım niye aldım haberi. Kendisini eski sevgilileriyle kıyaslayarak küçük düşürdüğünü söylemiş adam. En tehlikeli şeylerden biri. Bunu kadınlar çok yapıyorlar hakikaten. Yani neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Adam diyor ki bak başka erkeklere gitsem beni el üstünde tutarlar. Sen de erkek misin diye beni aşağıladı demiş. Doğru ya da yanlış bilmem ama yapan var mı? Var. Bu kız yaptı mı bilmiyorum ama yapan kadınlar var. Kendine bakmıyor. Biraz önce söylediğim gibi kadın bir enkaza dönmüş. Göt göbek olmuş. Efendime söyleyeyim memeleri kibelerin memelerine dönmüş. O haliyle diyor ki ben başka erkeklere gideydim. Nereye gideydin? Halini görmüyor musun ya? Ne hale görmüş? Zannedersin dünyanın 8. harikası da başka erkeklerde açtılar kollarını bekliyorlar. Yani erkeklerde de böyle bir şey var ama biz erkekler oho keşke başka karılara gitsem beni var ya el üstünde tutar. Sen de karı mısın falan. Pek bunu genelde erkekler söylüyorlar. Ve biz erkekler de bunu çok tabii gurur konusu yapıyoruz. Yani başka erkekler böyle böyle o giderdim ederdim falan filan. Bu erkekliğimize gelmiş. Neremize laf gelirse gelsin ama erkekliğimize gelen laf çok etkiliyor bizi.
Yani demiyoruz ki ay Allah'ım ya Rabbim yüzüne bak götüme dönmüşün bir de utanmadan erkeklere hadi yürü git bakayım falan. Bu güven yok erkeklerde. Hemen böyle bir cinayet işlemi. Çocuk öyle bir şey yapmamış tabii de. Kadın demiş ki seni uykunda öldüreceğim. Bir de kadınların böyle bir hastalıklı yanları da var. Yani bu Temel İçgüdü'den sonra Sharon Stone'un oynadığı, yıllar önce oynadığı bir film vardı, Temel İçgüdü. Orada bizde de hatta Türkiye'de de Sharon Emel mi ne öyle bir şey çıkmıştı. Kocasının cinsel organını kesen o filmden etkilendi. Ondan sonra adamla sevişme tripleri falan filan, adam da gevşedi tabii, inandı falan. Sen adamın ellerini şeye bağlamış. Yoksa adam herhalde buyur gel kes demez. E, karyolaya falan bağlamış. Temel İçgüdü'de de öyleydi. Adam herhalde şey düşündü. Allah Allah bizim karıya bak ne oldu azdı galiba falan. Ne fantaziler biliyormuş falan böyle koydu. Halbuki bilmiyor başına gelecek. Başına derken öbür başına kastediyorum. Adam cinsel organını kesti kadın. Yani böyle bir şey var kadınlarda. Sinirlendikleri zaman hemen kendisini aldatan erkeği falan filan. Yani aldattı ya. Tabii elimizde gözümüzde aldatma. Nereyi aldattı? Oraya. Orayı hemen keseyim. Bir daha aldatamayacak hale gelsin. Ben gösterilerimde de söyledim. Mesela biz aldatıldığımız zaman hiç bizi aldatan kadınların memelerini kesmek ya da ne bileyim rahimlerini oymak falan hiç aklım ben öyle görmedim. Aldatılan koca kendini aldatan kadının rahmini oydu falan ya da memesini kesti falan. Kadınlarda var böyle bir canavarlık. Peki Diagne'nin sosyal medyada bir kadına sorduğu cinsel ilişki sorusu büyük tepki çekmiş. Galatasaray'ın Kulüp Brugge'e kiraladığı bir futbolcuymuş bu. Pek alakalı olmadığım için tanımıyorum adamı. Ama bence kiraladığı yerde bıraksınlar. Eğer böyle bir manyaksa bu. Vurun kıçına gitsin, o gittiği yerde kalsın. İlk kez ne zaman cinsel ilişkiye girdin sormuş. Böyle bir soru sormuş. Kadın da canlı yayında çok utanarak yayından çıkmış. Yani işte tabii bir laf vardır. Zenginlik de yani bir şeyi kaldırmak, bir zemini olması lazım. Sonradan görmelik her konuda, parada öyle, kültürde öyle. Yani bir şeyleri sonradan görmek, sindirememek böyle şeylere yol açıyor. Yani ne oldum delisi oluyor. Alışmadık götte dondurmaz derler ya, durmuyor. Böyle bir eğreti duruyor yani. El alemin kadınına canlı yayınla işte chatleşiliyor falan filan. Hani böyle ünlü bir adam, birkaç kişi yani birebir değil. İlk kez ne zaman cinsel ilişki? Sana ne? Ha seni niye alakadar ediyor bu insanın ilk defa cinsel ilişkiye girdi? Yani soracak, konuşacak hiçbir konu kalmadı. Onu konuştuk, bunu konuştuk. Bari mevzu apış arasına gelsin. Ne zaman girdin ilişki? Ya bu Senegalli golcü, ben çok eşli yaşayan bir insanım. Eşim de bunu biliyor demiş. Bunun yanında birlikteliğimiz geleneksel ve Müslüman olduğumuz için dinimize göre de kutsandı. Ha bitti. Tamam. İşin içinde dini girdiği zaman biz diyeceğiz ki ha tamam dine göre de normal.
Ki ben buna da inanmıyorum. Yani dinde böyle 4 kadına falan izin verilmiş falan. Bunu geçiniz. Yani savaş zamanları vardır. O günkü yani 5. yüzyılda 6. yüzyıla gideceksin ki o günkü yüzyılın gereklerine bakacaksın. Yani ne 5 kadını 6 kadını. Sen kendi götünü toplayamıyorsun. Bu futbolcu tamam kendi parası var topluyor diye ya. Hani önemli olan tabii diğer kadınlara da. Yani o diğer kadınlar da onun yanında hani başka karıları olduğunu bildiği, ifade ediyor. Ne diyor bakın, kimseyle benimle birlikte yaşaması için zorlamıyorum. Yani istiyorsan siktir git diyor. Yani buna rağmen gurursuzluğa bakın yani. Yani onun kıçının dibinde oturan beyinsiz karılara bakın. Yani ben olsam oturmam yani. Abi hayır, ne yapayım, bize paraya alıştı. İşte ruh, insanların ruhu satılık çünkü de ondan. Yani kırar kıçını girer bir kasiyer olur bilmem ne olur, gururuyla onuruyla yaşar o ayrı. Ama onu yemiyor. Onu götü yemediği için aman diyor lanet olsun bizim töremizde böyle, örfümüzde böyle, dinimizde böyle. Onları katıyor işin içine. O mis, mis para geliyor nasıl olsa. Bir dönem Twitter'da Yozgatlı dayı lakabıyla bilinen, o kadar zamandır Twitter'dayım hiç öyle birini bilmiyorum. Biliyor musunuz? Yozgatlı dayı. Cafer Lalek'le girdiği diyalogla Türkiye'de adını duyuran Amanda Kearney mi, Cerny mi, Cerny herhalde. Instagram paylaşımlarına hız kesmeden devam ediyormuş. Paylaşımlarına da bak. Hey ya. Beğeni, en son fotoğrafı 1 milyon beğeni gelmiş. Tabii. Sizce fotoğrafı söylememe gerek var mı? Bazen diyorsun ki fotoğrafı niye göster? Gerek yok. Gerek yok. 1 milyon. Götünü gösterdin mi 1 milyon. Ya da ne bileyim ben memeni gösterdin 100 bin geliyor. Öteki meme 150 bin. Götünü göster 1 milyon. Böyle. Böyle bu Twitter'da, o Instagram'da buydu, bu mecralar bu halde. Yani bir tıklama varsa bir şey var, olacak mutlaka. Normal git konuş falan öyle tıklama olmaz. Bir anormallik, bir pespayelik, bir ahlaksızlık, bir orospuluk bir şey olmak zorunda yani. Bir manyak, bir, mesela Kerimcan Durmaz. Uçakta neydi o? Uçakta göstermişti değil mi çünkü? Evet. Tamam. İlk başta inkar etti, arkadaşıma gönderiyorum falan filan. Arkadaşına bile olsa. Yani ben bu yaşıma geldim. Hiç öyle bir çok canımın sıkıldığı zamanlarda oldu. Allah'ım ya patlı. Mesela korona günleri. Patlıyorum evde sıkıntıdan. Yani benim gibi hiperaktif bir adam hakikaten ama hiç aklıma ya dur lan şu telefonlara gireyim de WhatsApp'a bizim eski çocuklara bir göndereyim çünkü fotoğrafı. Hiç aklıma gelmez. Geleniniz var mı yani? Gönderen var mı arkadaşlar? Bir anormallik var mı? Niye ki? Adam onu gönderiyor işte. Fenomen oluyorsunuz. Yaşlılara ölün diyen Kerimcan Durmaz sokakta arkadaşıyla dans etmiş. Sosyal medyada yaptığı paylaşımlar dikkat çeken Kerimcan Durmaz'ın koronavirüs bu yaşlılar sokağa çıkıyorlar ya falan. Kimisi yazık emekli maaşını almaya çalışıyor. Kimisi hakikaten laftan sözden anlamıyor. Ama ne olursa olsun. Çıkın dışarı geberin hepiniz.
Yazmış. Bu geberin ne kadar çok konuşmaya başladım. Çıkın çıkın da hepiniz geberin. Ondan sonra biz sanki sizin kötülüğünüze söylüyor. Ya tamam bak kötülüğüne söylemiyor ama çıkın da geberin denmez ya. Ya ne laf anlamaz insanlarsınız sizleri ne zor ne inatmışsınız falan filan de. İçinden de geberin. Kızıyorsan ben kimlere geberin Allah belanı versin diyorum. Ama yani Instagram'ın başına geçip Twitter'ın başına gelip de sokağa mı çıkıyorsunuz? Laftan anlamıyorlar. Allah'ın bela geberin. Yani bunu diyen adam etkisi altına gelen, tüm dünya etkisi altına alan koronavirüse karşı evden çıkamadı diyenlerin başlattığı tuvalet kağıdı sektirme akımını. Aa, hiç duymadım böyle bir akım. Sektirdiniz mi? İçinizde sektirten var mı? Sektirten mi denir, sektiren mi denir ki? Sektirten, birisine sektirten, kendisi yaparsa sektiren. Tuvalet kağıdı sektiriyorsunuz. Var mı böyle bir şey yapan? Hani nerede futbol topu gibi tuvalet kağıdı. Anladım. <clears throat> Ben duymadım ama böyle bir şey. Kerimcan Durmaz farkını ortaya koymak için tuvalet kağıdını ayağıyla değil kalçasıyla sektirdi. Tamam. İşte bu lazım zaten. Yani ayağıyla sektiren çok fazla çünkü. Akıllı çocuk bakıyor, ben neremle sektirirsem götümle. Götümle sektirirsem belki şey yaparım diyor. Yani göt demeyeyim ki kaba olmayayım, pardon özür dilerim, kalça. Kalçayla sektireyim diyor. Nasıl koyuyorsa artık kalçaya falan filan. Tabii böyle kalçam olmadığı için benim mesela böyle bir kalçayla tuvalet kağıdı sektirme gibi bir şeyim olamaz yani. Kimin de Kim Kardashian'ın da herhalde. Nasıl bir kalça zannedersiniz ki kadının götü sonradan monte edilmiş gibi. Öyle bir fotoğrafı var. Burada şampanya çalkalayan internete bakabilirsiniz inanmayın. Şampanya açıyor falan. Şampanya buradan tabii efekt mutlaka vardır. Yani çünkü öyle inanamıyorum yani o şampanyanın böyle buradan çıkıyor. Kadın götünü dışarı çıkarmış. Buraya bir tane bardak koymuş. Şampanya buradan çıkıyor. Oradan akıyor. Götünün üstünde duran kadehe giriyor falan. Tabii. Dediğim gibi mutlaka bunun bir şeyi vardır. Bir efektli hali vardır. Çünkü ben düşünemiyorum öyle bir kalça olabileceğini. <clears throat> Hong Kong'da koronavirüsü nedeniyle kapanan hayvanat bahçesindeki pandalar 10 yıl sonra çiftleşmişler. Bilir miydiniz? Bilmem. Ama pandalar hakikaten ne yapılarsa yapılsın zaten çok tembel hayvanlar. Bildim bileli bilim insanları pandaları çiftleştirmeye çalışıyor. Yani hatta onlara porno film bile izlettiler. Vallahi billahi uydurmuyorum. Yaşadıkları kafeslere porno televizyonlar koydular. Yani panda onu kaç boyutlu gördü. Porno filmde yani izlediğinin porno olduğunu onları bilemiyorum yani. Ama porno film bile gösterdiler pandalara. Niye? Sırf çiftleşsinler diye. Pandalar çiftleşmiyor. Yani lanet olsun diyor. Onlar bile biz insanlardan akıllı. Bu diyorlar, bakıyorlar herhalde sıçtığımın dünyasında ben pandama yavru mavru getirmem diyorlar herhalde. Pandanın bile aklı buna eriyor dünya güzeli canlının. Zaten görüyorsunuz bak insanlar eleğine eteğini çekince dünyadan dünya canlılara kaldı. Geçen Abant'ta mı ne? Antalya'daydı. Pardon, Antalya şehre yakın ormanlardan Dağ keçileri çıkıyor, bir yerlerde geyikler çıkıyor, keçiler, efendim Amerika'da yollara şeyler, İngiltere'de keçiler geldi, Amerika'da başka hayvanlar geldi. Yani timsahlar arada sırada zaten geliyor da yani hayvanlar bir rahata erdi. Çünkü en tehlikeli hayvan sokaklardan geri çekildi, evlerine kapandı. Allah bilir onlar kendi aralarında ne konuşuyorlar. Ulan ne oldu bunlara birden bu tehlikeli hayvanlar piyasadan çıktı. Bakmışlardır, bir garip gelmiştir onlara da. Pandalar nihayet çiftleştiler. Ve çiftleşmelerinin en büyük sebebinde ne olduğunu söylüyor biliyor musunuz bilim insanları? Stres. O hayvanat bahçelerinde gelip de ooo cicim çok güzel gel bakalım bilim bir. Yani bu pis insan denilen mahluğun karşısında hayvan nasıl çiftleşsin? Sürekli insan var. Geriye insanlar hayvanat bahçesi kapandı gece oluyor. Geceleyin çiftleşsin. Gece demek ki hayvanların canı istemiyor. O gündüz hayır, hayvanın doğasını bilemezsin ki. Panda ne zaman çiftleşmek ister? Zaten dediğim gibi götünün keyfine düşkün bir hayvan. Böyle bir ağır ağır o kalkacak da o koca götünü çiftleşmeye girişecek falan. Yani zaten onu istemiyor. 14 yaşındaki Ying Ying ve Li Li adlı pandalar 10 yıl sonra çiftleşmişler. Neden? Hayvanat bahçesi boşaltılmış, kimse yok, stres yok, sessiz. Onlar kendi doğasında nasıllarsa o ortamı bulmuşlar ve çiftleşmişler. Şimdi onların yerine kendimizi koyalım. Hayvanat bahçesi kafesinde ben otursam dişimle beraber, yani benim de bir dişim var, insanım ben, herkes geliyor bana bakıyor bakıyor, ben orada ho, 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 tık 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 çiftleşebilir miyim? Ayıp diye bir şey var. Demek ki pandalarda da var. Pandalarda yani o ayıptan anlamayanlar insanlar. Hani o YouTube'a ya da ne bileyim WhatsApp'tan çükünün resmini arkadaşına gönderenler de efendime söyleyeyim buyurun bu benim götüm deyip 1 milyon beğeni al. Bunlarda utanma yok. Yoksa pandada bile utanma var. Vallahi billahi beni Sultanahmet Camii'ne imam diye koysalar yemin ediyorum vaazlarımı dinlemeye aha böyle buradan şeye kuyruk olur. Suadiye'ye kuyruk olur. Ben size söyleyeyim. Yeter bu kadar. Bak kaç dakika konuşmuşum, 16 dakika. Hanımlar beyler yarın yeni bir videoyla görüşürüz büyük ihtimalle. Allah sağlık verirse, koronadan falan ötürü söylüyorum bunları tabii. Hoşça kalın.